Merhaba ustam. Yemek var mı?
Var.
Nelerin var ustam?
Ya hayır, sen şuradaki müşterinin istediklerini soracak.
Ha, müşterinin istediklerini soracağım ben.
Evet.
Tamam ustam, hemen ustam. Hemen soruyorum ustam.
Ne istiyorsunuz?
Abi hoş geldiniz.
Ne istiyorsunuz?
Ablam ne yemek istersin? Ne yaptırayım sana? Etli ekmek, Mevlana bıçak arası. Etli ekmek istiyorsun. Abim sen ne istiyorsun? Sen de etli ekmek istiyorsun. Ablam sen ne istiyorsun ablam? Bıçak arası. Ustam iki etli ekmek bir tane bıçak arası var. Hemen yapar mıyız?
Ne istiyorsunuz? Ben pilav, ben süt, ben döner, ben de pilav.
Şimdi ustam hangisi döner istiyor, hangisi pilav istiyor?
Şu büyük döner istiyor, şu büyük pilav istiyor, şu büyük de içecek istiyor. Bir de bu hamburger istiyor.
Bir de hamburger istiyor. Tamam ustam, hemen yapalım ustam. Mutfağımız nerede ustam?
Burada.
Hemen içecek ne istiyorlar? İçecekleri sordun mu?
Sorayım.
Hemen sor ustam.
Ben süt, süt daha sağlıklı. Ben kakaolu süt, kakaolu süt içeceğim. Ben sade süt. Ben meyve suyu içeceğim. Tamam.
Tamam ustam, hemen gidelim yapalım ustam.
Gelin siz de bana yardım edin.
Tamam ustam, hemen yardım edelim.
Ne var burada şimdi?
Neler var ustam? Buyurun buyurun, etli ekmek Mevlana bıçak arası, etli ekmek Mevlana bıçak arası, buyurun.
Dur, tuvaletim geldi. Şu ayıcık.
Tuvaletin mi geldi ustam?
Evet.
Aşçıbaşı.
Anne!
Ustamın tuvaleti gelmiş, aşçıbaşı.
Anne tuvaletim.
Oyun kısa sürdü ya.
O zaman iş yok.
Aa, oyun niye? <laughs> Oyun niye kısa sürdü İkra? Oyun niye kısa sürdü? <laughs> Yakaladım seni. Oyun niye? <laughs>